Merhabalar, Suray Öztürk kanalından hepinize iyi günler. Amili günlerde e, yeni bir vlog videomuza daha karşınızdayız arkadaşlar. E, yaklaşık bir, bir buçuk aydır falan Ami'yi test ediyoruz, kullanmaya devam ediyoruz. Bizim aracımız Ami Pops, e, iki bin yirmi üç model. Şu an kilometresi on üç bin altı yüz doksan iki kilometrede. E, bir aydır aralıksız her gün diyebilirim kullanıyoruz. Normal rutin kullanımda şarjı bir haftaya yakın gidiyor. yetmiş iki kilometre full dolumda kullanabiliyoruz, e, aracı. Tabii bu bir aylık kullanım sürecinde neler yaşadık? E, avantajları, dezavantajlarından kısaca sizlere bahsetmek istiyorum bu aracı almaya isteyenlere. E, kilometre hızımız kırk beş kilometreyi geçmiyor. E, bunu limitörünü biz henüz açtırtmadık. E, ama şehir içinde aslında açtırtmak gerekiyor. Çünkü bazı araçlar en sağdan gitseniz bile sizlerin yavaş gittiğini düşünerek kornayla sizi taciz ediyorlar. Ee, bu da bizim yaşadığımız dezavantajlardan birisi. Onun dışında tümseklere çok sert girmemeniz gerekiyor. Çünkü amortisörleri çok hassas. Ee, tümseklere girdiğinizde hemen durmuyor ve, e, aracı zıplatıyor. E, bu da araçta gördüğümüz eksi yönlerden birisi. Ön ayna yok. E, ön aynayı temin etmeniz lazım. E, o, o da avantaj sağlayacak unsurlardan birisi. Bu iki aynayı görüyorsunuz. E, çok yeterli olduğunu kullanımda düşünmüyorum. E, kilometre hızımız kırk beş. E, şarjımızdan çok memnunum. yirmi lira civarında bir, e, ücretle doluyor. Yaklaşık iki buçuk üç saatte doluyor. Ve bir haftaya yakın kullanım sağlıyoruz ve her gün kullanıyoruz aracı. E, bu bizim için çok güzel bir, e, özellik oldu. Eşim okula gidip gelirken aktif olarak bu aracı kullanıyor. E, şu an yine şehir içinde dolaşıyoruz. E, yakın mesafelere gidip gelebiliyoruz. Herhangi bir problem yok. E, tek aklımızdaki soru, limitörü açtırırsak, e, avantajları ve dezavantajlarını daha detaylı araştırmadım. E, bunu araştıracağım. Araç şehir içi kullanımda mükemmel. E, Megane bir üç aracımız var. Neredeyse onun kullanımını sadece işe gidip gelmelere kadar düşürdük. Onun dışında şehir dışı hariç, e, devamlı bunu kullanıyoruz. Yaklaşık bir dört yüz beş yüz kilometre yaptık. E, oldukça memnunuz. Sadece büyük araçlar bizi bir araçmış gibi görmüyor. E, o anlamda sıkıntı yaşıyoruz maalesef. E, geçen de hatta bir tır Oğlumla beraber seyir halindeyken bizi sıkıştırdı ve kazanın eşiğinden döndük. E, kesinlikle bir yavaşlama yapmayıp bizi ana yoldan dışarı e, attı. E, bunun gibi sıkıntılar yaşıyoruz bu araçta. E, ama alacak olanlara tavsiyemdir. E, tümseklerde, şimdi bir tümsek geliyor mesela. Bu tümseklerde normal rutin hızla girdiğimizde e, yaşadığımız sıkıntıyı size de göstermek istiyorum. Ani fren yapmaktan kaçının. E, bu tarzda yetmişin altına düştüğünde mümkün olduğu kadar ayağınızı gazdan çekerseniz zaten e, kendi kendine şarja geçiyor araç ve yavaşlatıyor. Şimdi bu tümsekte durmazsanız arkadaşlar, yavaşlamazsanız gördüğünüz gibi sert giriyor ve e, zıplatıyor sizi. Bir diğer bana şeye gelen sıkıntı e, aracın direksiyonu. Aracın direksiyonu biraz sert. E, bu yumuşuyor mu bilmiyorum. E, herhangi bir kontrol veya ustaya götürmedim bu aracı. Dönüşlerde özellikle e, biraz sert dönüş sağ- yapmamı sağlıyor. E, onun dışında yokuş aşağı vesaire oldukça memnunuz. E, biz genel anlamlarıyla keşke demiyorum, iyi ki almışız diyoruz. E, o kadar ufak tefek kusurları da olacak arkadaşlar. E, sonuçta bir araç değil bu. E, bisiklet diye geçiyor. E, şimdilik anlatacaklarım bu kadar. Deneyimlerimizi paylaşmaya devam edeceğiz. E, Suray Öztürk kanalına abone olup bizleri desteklemeyi unutmayınız. E, bizlerle kalınız, sevgiyle kalınız. Hepinize şimdilik iyi günler.